Şubeye gitmeden Halk Bankası mobil uygulama üzerinden esnek hesap yani ek hesap açma işlemi nasıl yapılır? Bu videoda buna bakacağız. Öncelikle uygulamaya giriş yaptıktan sonra sol üst köşede bulunan 3 çizgi menü butonuna tıklayın. Daha sonra hesaplar butonuna tıklayın ve buradan da açık hesap işlemleri butonuna tıklayın. Gelen ekranda açık hesap başvurusu butonuna tıklayarak devam edin. Burada TC kimlik numaranız, cep telefonunuz, kredi türü vesaire buradaki bilgileri ve talep edilen limit, aylık gelir bu bilgileri doldurduktan sonra devam butonuna tıklayın. Ve son gelen sayfada bilgilerinizi kontrol ettikten sonra onayla butonuna bastığınızda ek hesap açma işleminiz gerçekleştirilmiş olacaktır. Umarız video sizler için yararlı olmuştur. Videoyu beğendiyseniz altta bulunan beğen butonuna tıklamayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.